Buradaki ikinin karesini alıp kök içine yazarsak burası kök altmış olacaktır. Dolayısıyla köklerin içinde birbirinin eşleniği olan ifadeler var. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman x kare eşittir. Birincinin karesinden karekök altmış bir artı karekök altmış çıkar. İkincinin karesinden karekök altmış bir eksi karekök altmış çıkar. Çarpımlarının iki katından kök altmış birin karesinden altmış bir, buradan da altmış, altmış bir eksi altmıştan da bir gelecektir. Bütün bunları topladığımız zaman bunlar birbirini götürecek. X kare dediğimiz ifade iki çarpı kök altmış bir eksi iki olacaktır. Bunu sadeleştirelim. dokuz yüz yetmiş altıda dördü dışarı çıkartırsak karekökünü alıp iki geldiğinde bunu da sadeleştirme yoluna gidelim. dört dışarıya çıkar, iki olur. iki yüz kırk dört vardır burada. iki yüz kırk dördü de dört çarpı altmış bir diye yazabiliriz. Toplamı da altmış beş yaptığı için bu ifade eksi olduğu için önce büyüğünü kök içine yazıyoruz. Sonra da dördü kök içine yazdık. Eksi ikiye eşittir. Bu ifadenin x cinsinden eşitini bulmak istiyorsak ortak olan kök altmış birlerden faydalanalım. Burada karekök altmış bir eşittir. Eksi ikiyi diğer tarafa atarsak x kare artı iki, ikiye böldüğümüzde de iki olacaktır. Bu ifadeyi kök altmış bir yazdı, gördüğümüz yere yazalım. Yani x kare artı iki bölü iki eksi iki olacaktır. Payda eşitlersek iki kere iki dört. X kare eksi x kare artı iki eksi dörtten x kare eksi iki gelir. Payda da iki olur. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.